Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mikrofondan konuşuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bugün video çekmek istedim. Squishlerimi göstereceğim bir video. Çünkü biliyorsunuz ki yeni squishy'ler yaptım falan. Şimdi işte bu şimdi bölüm 2 oluyor herhalde. Evet, bölüm 2. Ben size şimdi squishlerimi sırayla tanıtacağım. Şöyle alalım. İlk baş bununla başlıyorum. Bu benim şu ana kadar yaptığım en kötü squishy olmuştu. Bunu çöpe atarım herhalde. Bilmiyorum. Ya da bilmiyorum. Yani çekilişte verebilirim <laughs> artık, bilmiyorum. Yani ondan çekiliş yapılmaz da neyse. Şimdi burada benim bir sürü squishy'lerim var. Hepsini bir dışarı çıkartalım. Bir çekmeceme koymuştum. O yüzden kusura bakmayın sesli olursa biraz. Hem zaten ben mikrofonu konuşuyorum. Çok pardon yani, biraz sesli oluyor. Bu da sıradaki squish'im. Da oldu. Sonra bu. Bunu çok seviyorum. Bunu çok güzel bastırabiliyorsunuz. Bu çok iyi. Sıradaki gelsin şu minnak Barbie yastığım dediğim yastık. Ardından da Barbie gelsin. Buraya yatıralım. Ay, çok da ötüm geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu da öğretmenime yapmıştım. Bu yapılmıyor. Bu çok sert oldu. O yüzden kusura bakmayınız. Bu da kardeşimle yaptığım challenge'daki panda. Rümeysa'nın, yani bu kardeşimin. Bu da benimki. Arkadaşlar, ben size ismimi söylememişim hiç. O yüzden çok kusura bakmayın. Benim adım Büşra arkadaşlar. Şöyle bunu da koyalım. Bu da benim en sevdiğim yani el yapımı squish'im. Bu benim ilk yaptığım ve çok güzel olan. Şimdi gelelim gerçeklere. Şununla başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün pandamla oynarken şöyle kulağını şu şekilde sıkmıştım ve burada böyle bir tane delik oluştu. Minik bir tane. Bir de bilmiyorum, bu delik de oluştu ve şurada altı bir şeyler oldu. Çok fazla oynayınca demek böyle oluyormuş. Evet arkadaşlar, bugün videom kısa sürdü. Ama zaten kısa sürmesi iyi olduğu için ben de kısa yapmak istedim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.